Basit ve saçma. Hemen arkama dönüp de kaçma. Benim artık bu problemi aşmam lazım. O zaman gibi yolu başla. Eski sayfaları açma. Zaten veci kovuldu maçtan. Sokakta gibi bir kuş misali ben gerekmedikçe kanat açma. Buna rağmen neden hep çuvalladım, neden oldu baskılara duvarlarım. Yine gökte dans ediyor duvarlarım. Ama geride kaldı tüm rüyalarım. Bana bu hevesi sakın çok görme. Varabileceğin yolu geri dönme. Kaldı bu kafanı bir kuma gömme. Şimdi güçlü kal ve sakın ölme. Çünkü hayatım acı ve de zorlu. Yara doldu kalp ve kana boğuldu. Bazen her tarafı yine saldırı ama sonra diyorum bana ne oldu?
Ne oldu?
Benim üstüme gelme. Sakın hayalimi yarıda bölme. Çünkü bugüne dek çektiğim hasretin isimleri koluma dövme.
Koluma dönme.
Ne?
Katili ol gel müzik fermanına yazacağım. Saatini kur sen rahatını boz gel sat kervanını pes ses vaazına komik olur elde levazım. Razı fezleke yaz yancı kurum tarzı. Pop bir tospa rap tam tazı. Boğaza sıkılmış insanın açık ağzı. Trifazı deme motherfucker yerin altındayım yaptım çok gazı. Kimi sata sata zengin hazır. Kimi söyleyeceği var yoksa ağzı. Fucked up sorry man bozuk ağzım. Koridora geçip oralara bunu haykıra da bu makabine kafana takılan epi topu otuz iki cümleyi bir başa sardı. Birdir birine de saklambaç benim oynayacağım acı tek kale maç. Ne ciğer kalmış ne de kafamda saç. Kapanma kaç hayat pastası maç. Neyin hastası lan onun pastası var. Memurun işçiden fazlası var. Onun Wiz Khalifa'sı Kezin Apo abisi.
Ha?
Onun Harlem'i buranın Bağdat'ı var lan. Sarstım bak tahtını bardağa.
Yüzüme... Ha?
Duyduğum bu değil bir feryat.
Ha?
Yap davasını boş açıldı şemsiye girmişken yara. Verse dediğim bizdeki derya. Bas testosteron akşama gelecek helga. Ne güzel bir dünya. Ya ya ya.
Son beş dakika.
Yüzüme gülüyor bitch. Benim için bir bitch hiç. Ve canı flow rich. Yolumu kesemez hiç bir bitch. Deneme bitch, iç, yaz, devine git. İlk round bu da hiç. Anlayamazsan bir daha iç. Kes, derdi yok hiçbirinin. Anlatamaz onlar hiç geçirin. Sanat bu, samimi olman gerek. Değeri yok yalan sözlerinin. Hiç güvenin dibe battı evlat. Ha? Ha? Okey. Yakında.
<laughs>